iki bin on sekiz FIFA Dünya Kupası turnuvası grup aşamasında Senegal'le aynı puan ve averajda olan Japonya hangi istatistik sayesinde gruptan çıkmayı başarmıştır? A. Sarı kart sayısı, B. Korner atışı sayısı, C. Şut sayısı.
Yani korner atışı sayısı ve şut sayısı biraz benziyor. Yani ball possession, ball pozisyonları da bakarken bunları sıralıyorlar e, futbol e, istatistikte. E, sarı kart daha yani olağanüstü bir olay olması gerekir ki yani böyle bir başka bir seçenek olmadığı zaman belki de kullanabilirler.
Şimdi puanlar eşit.
Eşit.
Tamam mı? Attıkları gol sayısı eşit diyelim, işte averajda da birebirler Senegal'le Japonya.
Eşit. Evet.
Ondan sonra bir şeye daha bakmışlar.
Evet.
Bu baktıkları kriterin ne olabileceği üzerine bir soru.
Hmm.
Gruptan Japonya çıkmış.
Evet.
Ama neye bakmışlar da çıkmış?
Aa, korner atışı e, bana normal gelir. Yani korner atışı o kadar önemli olabilir mi düşünmüyorum. E, şut sayısı da herkes yani iyi oynayabilirsin, şut atarsın ama kazanamazsın. Olabilir. Sarı kart sayısı belki de bir e, seçenek olarak böyle kullanarak e, bunu bir dengeye e, tutturabilir. Valla mantıken e, A şıkkı diyor.
Sarı kart sayısı.
Sarı kart.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım artık elli bine daha mı yakınsınız? Yoksa vedalaşıyor muyuz?